Son iki haftada çok basit bir taktikle netlerini on beş yirmi net arttırmak ister misin? Kendi sınav senemde de uyguladığım ve son iki haftada özellikle sonuç aldığım inanılmaz inanılmaz güzel bir stratejiyi şimdi sizlerle paylaşacağım. Bunun temelinde aslında, e, beynini daha çok çalışmaya hazırlayarak, daha yüksek tempolara hazırlayarak artık, e, daha basit olan bir işi daha doğru ve güzel yapmak yatıyor. Ben mesela sana günde on beş saat, yirmi saat çalış desem, sen bundan iki ay sonra, bir ay sonra günde altı saat çalışsan hem verimliliğin artar hem bu altı saatte asla yorulmazsın, değil mi? Benim burada sana önereceğim taktik de aslında buna benziyor. Senden istediğim şey sabahları, öğleden sonra çözdüğün herhangi bir denemeyi üst üste ikişer tane çözmek. Mesela sen sabahları bir tane Türkçe denemesi atıyorsun. E, tercihen bunu Y K S geçmiş sorulardan, yani Ö S Y M'nin hazırladığı yayınlardan çözmeni öneriyorum. Çünkü kalan süreçte Ö S Y M'nin diline alışmak açısından bu çok önemli. Ama, e, kırk tane çözmek yerine seksen tane çözsen daha iyi olmaz mı? E, iki tane Türkçe denemesini art arda ya da seksen tane paragraf sorusunu ya da seksen tane T Y T matematik sorusunu art arda çözüyoruz. E, seksen soruya mesela ben challenge amaçlı yüz dakika, yüz on dakika gibi süreler veriyordum matematikte. Yine Türkçe'de de seksen soruyu seksen dakikada çözmeyi hedefliyoruz. Ve bu çözerken tek bir kuralımız var. Her soruyu bir kere okuyup işaretliyoruz. Maksimum ikinci kez o soruyu or-, okuma hakkımız var. Mesela bir paragraf sorusunu koydun. Okudun, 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 okudun. Ondan sonra emin olamadın. Yine de bir şıkkı işaretlemek zorundasın. Boş bırakma hakkın yok. Ee, ya da yanına soru işareti koyayım, geçeyim, sonra döneyim hakkım yok. Her soruyu bir kere okuyoruz ve kesinlikle işaretleyip geçiyoruz. Ee, üç dört gün gibi kısa bir sürenin sonunda artık, e, normal deneme çözdüğün zaman seksen soru ritmine alıştığın için o kırk soruyu çözerken o alan çok easy peasy, bu basitmiş falan moduna bürünüyorsun ve o, odağın da seksen soruya göre düzenlendiği için vücutta sen kalan süreçte kırk soruluk o basit denemeleri daha doğru ve güzel bir sonuç elde edebilecek şekilde çözüyorsun. Bu benim sana verebileceğim birinci taktikti. İkinci taktiğimiz ise bu birinci taktikle aslında birbirini birleştiren taktik. Bu taktik ne? Sen gece yarısı, e, mesela saat, uyku saatin on bir buçuk olsun. Sen on bir buçukta uyuyorsan ben senden saat on buçukta deneme çözmeni istiyorum. Hatta bu ikisini wombo combo yapmak istiyorsan matematikleri birleştir, saat onda başla çözmeye. on bir buçuğa kadar. Let ne yapıyorsun? Let, let. Hani vücudun artık uyumak istediği bir saatte sen deneme çözersen vücudun zor şartlar altında çalışmaya alışır. Hani bu bakteriler, virüsler iki yüz derecede, beş yüz derecede yaşayabiliyor. Adam kırk derecede hayli hayli yaşıyor. Sen gece ondan sonra iki tane T Y T matematik denemesi çözersen sabahleyin çözeceğin denemeyi zaten çok rahat çözersin. Bu iki taktik bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiysen yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Görüşürüz.